Herkese merhaba, kandiliniz mübarek olsun. Bugün A yüz bire bir sürü çiçek tohumları gelmiş. Ben ikisini aldım. Bahçeniz varsa, yeriniz güneş görüyorsa mutlaka almanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel çeşitler vardı. Bir de fesleğen aldım. Şöyle de bitki besini aldım. Bakalım faydasını görecek miyim? Deneyeceğim. Bir ara bir de şu fesleğenden saksıda aldım geçen sene ama kurudu. Ne yaptıysam yaşatamadım. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Burada da bir sürü tohumlarım var. En çok da şu, nerede o? Cüce melonu merak ediyorum. Meks- Meksika salatalığı diye geçiyor. Deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Sanki çok yerim varmış gibi bir sürü tohumlarım var. Bakalım sonuç ne olacak. Saksıya çok ekim dikimi yapacağım. Hep beraber göreceğiz.